Sevgili Ahmet, e, tabii sadece Muğla civarında değil ya da Akbelen ormanlarında değil, yani Türkiye'nin her tarafında, Kaz Dağları'nda, Karadeniz'de, e, Erzincan'da, Eskişehir'de, Uşak'ta, her tarafta e, çevreciler üzerinde böyle çok ciddi e, karalama kampanyaları var.
Erzincan'da.
Ve buna inanan bir de toplum var. Yani nasıl yorumlamalıyız bunu?
Şimdi e, hem Özer Hocam hem de Nevzat Hocam e, olayı e, yani, yani spesifik alandan, kendi bölgesel alandan e, yola çıkarak aslında Türkiye'deki tüm, bizde, ben biliyorsun Kaz Dağları'nın dibindeyim şu an. Bayramiç, e, işte ben Küçükkuyu'dayım ama Bayramiç'ten aranan işte yıllardır burada da verilen bir mücadele var. Yakın zamanda İvrindi'de bir dernek e, açılımı oldu. Yine e, oradaki maden şirketlerine e, verilen ruhsat e, sonucundaki o bölgedeki e, işte tarım arazilerinin yok edilmesine yönelik bir dernek kuruldu. Birazdan ondan bahsederim ama gene e, aslında anlatılan her iki e, olayda, yani Bergama'dan e, e, hareketle bugüne kadar anlatılan olayda öz itibariyle değişen bir şey yok. Şimdi buna nasıl inanıyorlar meselesine şimdi e, eldeki güce bakmak lazım. Gerçi her iki e, hocamız da ifade ettiler. Eldeki güç, sermaye gücü, eldeki güç basını iyi kullanan, her türlü e, enstrümanları iyi kullanan bir sermaye gücü var. Bu sermaye gücü yerelde muhtarları, işte e, yer geliyor işte asker, yani devletin kolluk güçlerini ya da başka şeyleri kullanarak e, toplumu ikna etme konusunda yıllardır bu çalışmalarını yapıyorlar. Özelde durdukları yer şu, yani siz kardeşim e, buradaki halkın, yerel halkın zenginleşmesinin önüne geçiyorsunuz. Siz niye bunu yapıyorsunuz? Genel mantık bu yani. Bütün yıllardır, otuz küsür yıldır Bergama'ya yakın, ben de o dönem Kervan Dergisi'nde çalışıyordum. Bergama'daki o süreci ben de yakından takip ediyordum. Birkaç haber yapmıştım Bergama'daki eylemlerle ilgili. Ee, o gün bugündür aslında değişen bir şey yok. Şimdi burada da köylülere gidiyoruz. İşte Ayvacık'ta hemen tepemizde Ayvacık var burada. Ayvacık'ta da benzeri sorunlar var. Ya siz niye karşı çıkıyorsunuz? İşte burada yapılacak H E S'lere niye karşı çıkıyorsunuz? Ya da burada yapılacak işte maden aramasına niye karşı çıkıyorsunuz? Ya çok basit. Ben niye karşı çıkıyorum? Ya buradaki yeraltı kaynaklar, az önce Nevzat Hocam çok güzel ifade etti. Aynı sorunlar biz de burada yaşıyoruz. on sene sonra burada artık su içemeyecek hale geleceğiz. Kaz Dağları dünyada başka yok. Kaz Dağları sekiz yüzün üzerinde bitki örtüsü olan bir cennet. Ve sen bu cenneti getiriyorsun cehenneme çevirmek için siyanürle altın arattırıyorsun ve burada da çok güzel bir slogan var. İşte arkadaşlarımızın özellikle doğa ve çevre konusundaki işte eylem örgütleyen derneklerdeki arkadaşlarımızın sloganları, Kaz Dağı'nın Üstü altından daha kıymetlidir diye bir sloganı var. Şimdi aslında bütün coğrafyalar öyle. Bakın ben şimdi Erzincan'ı, e, İlici çok iyi bilmem. O bölgeyi yani e, işte yaklaşık on on beş sene önce bir gezmişliğim var ama şimdi o bölgenin de muazzam bir coğrafya yapısı var. Ee, oraları aran, yani her tarafa ya sadece orası değil, her tarafta bir e, yaşam var her şeyden önce ve insanların yaşam kaynaklarına, direkt yaşam kaynaklarına müdahale ediliyor bu aranan madenler. Şimdi bu az önce Nevzat Hocam'ın söylediğini yine ben de söyleyeceğim. Bu kesinlikle çevrecilerin, işte yaşam hakkı savunucularının e, meselesi değil. Bu topyekün bu konuda geleceği karaltı, karartıldığını düşündüğümüz, geleceğimizin karartıldığını, çocuklarımızın, torunlarımızın geleceğin karartıldığını düşünen bütün insanların bir araya gelip bu konuda ciddi tepki vermesi lazım. Yoksa doğa elden gidiyor. Şimdi bakın bir örneğini vereceğim. Az önce söyledim. Buradaki İvrindi'deki kurulan Türkmen Dağı, Türkmen Dağı Çevre Köyler Derneği'nin açılışına gitmiştik. sekiz Haziran'da açılışı yapıldı. Bize söyledikleri şeylerden bir tanesi daha e, arama başlama, daha yeni başlamış. Oradaki göletlerdeki balıklar ölmeye başlıyor. Daha başında, işin başında bu, bu yaşanıyor. Ve o bölgedeki bütün tarım arazileri, sulama arazileri, oradaki atılan işte e, şeylerle, e, bombalarla ya da başka el şey ne deniyor işte yer altındaki o maden çıkartmak için at, yapılan her atraksiyon mevcut var olan su kaynaklarını kaybolmasına neden oluyor. E, bu senin yaşam alanına müdahale ediyor. Su olmadan dünyada yaşam olmaz. Biz suyun en önemli olduğu bölgelerde birinde yaşıyoruz ve neredeyse burada susuzluk çekiyoruz. Olacak bir şey değil bu. on sene sonrasını ben düşünemiyorum. on sene sonrasında bu bölgede e, biz zeytin yiyebilecek miyiz? Bu bölgede, bu bölgede su içebilecek miyiz? Bu bölgenin havası, Kaz Dağları'nın havasını biz e, gerçekten o şey işte hastalık için, şifa için gelen insanlar bu bölgede o şifa kaynaklarını arayacak mı, bulabilecek mi? Şimdi bütün bunların ortadan bugünden yarına eğer bu bilinci biz geliştirmezsek e, bize yaftalanacak şeyler belli. İşte siz e, zenginleşmenin önüne geçiyorsunuz. Köylü zenginleşecek, işte köylü çıkacak madenden şu kadar şey verilecek diyor. <laughs> Ya bunu artık dünya alem biliyor ki özellikle Kanadalı şirketin Türkiye'ye ne kadar çıkan madenden kaçta kaçını verdiğini artık kendileri de bütün medya yazıyor bunu. Ya yüzde ikisini sana veriyor, yüzde ikisini. Hadi çıkan bütün madenin kendisi sende kalsa dersin ki ya bir zenginlik olacak, hani burada bu zenginliği de işte toplumun e, toplumla paylaşılacak. Böyle bir şey yok. Bırak onu, mevcut var olan şirketlerin hepsinin vergileri e, siliniyor. Vergi borçları siliniyor.
Çok açık bir biçimde e, Nevzat Hocam'ın da Özer arkadaşım da az önce söylediği gibi e, bugünkü siyasi iktidar e, döneminde bu o, altın maden ya da maden arama e, ruhsatları çok daha fazla veriliyor ve kollanıyor. Bugünkü siyasi iktidar bu şirketleri kolluyor. Bunun da başka nedenleri var. Bunun e, tabii biliyoruz. Bazen basına yansıyor. Buradan kimlerin nasıl pay aldıklarını, arka e, bazen arkadan dolanarak, bazen direkt, bazen endirekt kimlerin nasıl nemalandıklarını çok iyi biliyoruz. Burada kendilerinin durumlarını aslında gizlemek için aktivistleri, işte e, çevre e, konusundaki duyarlı insanları bunları hedef gösteriyorlar. Kendi şeylerinin e, oradaki kazançlarını gizlemek için bence yaptıkları şey bu. Ya İdiş'te dokuz tane insan öldü biliyorsunuz. Daha yakın zamanda dokuz tane insan öldü. Ee, ve o kapatıldı gitti. Bir iki tane kişi yakalandı. Ee, işte şey yaptı, tutuklandı. Biri, ve herhalde bir ya da iki mahkeme sonrasında e, bırakılacak. Yani siz gerçekten e, şey alacağına inanıyor musunuz? E, bunların ceza alacağına inanıyor musunuz? Ben kendi adıma inanmıyorum ve bunun gibi onlarca örneği var. Bunu hepimiz yaşadık, gördük. O nedenle yani şu an son şeyi benim bu konuda özellikle mevcut e, iktidarın e, bu tutumunun devam edeceğini, bu tutumunun aktivistlere karşı, çevrecilere karşı, doğacılara karşı, yaşam hakkı savunucularına karşı bu tutumunun devam edeceğini e, ve e, gittikçe daha da artarak devam edeceğini ben düşünüyorum.
Peki Ahmet, çok teşekkürler.